Bıraktım geldim evimi geride Adımı aldılar kan karıştı terime Demişti anam bana buzda olsa nerime Kaldırdım dünya erdilerimin yerine Bıraktım geldim evimi geride Adımı aldılar kan karıştı terime Demişti anam bana buzda olsa nerime Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine Omzumda dünya yüküyor öyle koçum adım atıyorum Saçlarıma rüzgar vuruyor Onlar bana isim arıyor Kül sandılar alev alıyor Dünyanın en güçlü adamı son yüzyılın en güçlü insanı Evet tamam 180 kilo

Düşmesin de girmesinler kolumdan Bir ağrı var solumda Türküler kulağımda Öyle çok ay kırdılar ki Kırdığım rekorumdan fazladır Bu mevsimde memleketim nazlıdır Anam dedi yazgıdır mapuslar esaslıdır Razgıratta düğünlerin Hepsi sözlü sazlıdır böyle kalbim bak hasarlıdır Dağlar belki karlıdır Yollar uzun kanlıdır Güneş doğar her bir gün ve her gün beni kandırır Türkiye'm hiç dilimden düşmeyen bir şarkıdır Bir derdin varsa söyle Naim gelir kaldırır Şu Zalim dünya mı olmuş herkes alim Hayat sana ağır geldi kalmadım mecalin Kalbimizde varsın bizim her zaman her daim Şampiyondur küçük dev Süleyman oğlu Naim Bıraktım geldim evim geride Adımı aldılar kan karıştı terime Demişti anam bana buzda olsan erime Kaldırdım dünya gibi yerine Bıraktım geldim evimi geride Adımı aldılar kan karıştı terime Demişti anam bana buz da olsa Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine Omzumda dünya yükü öyle koçum adım atıyor Saçlarıma rüzgar vuruyor Onlar bana isim arıyor Kül sandılar alev oluyor